Merhaba arkadaşlar, Özlemin Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, inşallah iyisinizdir. Sizlere yeni örneğim göstermek için ilkin göstereyim, daha sonra da anlatımına geçelim. Gördüğünüz gibi çok basit bir model. Hatta modelden kendim bir sipariş aldım. Kendim de örüyorum müşterime. Beğendiği için modeli onu yapmamı istedi. O yüzden ben de onu başladım. Çok da kolay, çok da hızlı ilerliyor. Tavsiye ederim sizlere. Modelimizin arkası şöyle. Gördüğünüz gibi önden de böyle arkadaşlar. Hemen modelin yapım aşamasına geçelim. Daha sonra da size kendi örmüş olduğum yeleğimi gösteririm. Bu modeli üç buçuk numara şişle yaptım. Size üç buçukla anlatacağım inşallah. Daha kolay göstermek amaçlı. Öncelikle ben kamera arkasında şöyle cilveli lastik dediğimiz lastiği kamera arkasında birazcık ördüm. Sizler de bu lastiği yapmak isterseniz kanalımda mevcut. Orada da bu videoyu, bunun videosunu paylaştım arkadaşlar. Oradan da yapabilirsiniz. Ee, şişime hemen yirmi üç ilmek atarak modelime başlamış oldum. Hemen modeli yapımını anlatıyorum. Öncelikle bir tane kenar ilmeğimiz var. Daha sonra bir tane tersimiz, üç tane düzümüz var. bir, iki, üç. Daha sonra bir ters. Daha sonra üç düz. bir, iki, üç. Daha sonra bir tersimiz, üç düzümüz, bir tane tersimiz, üç düz, bir ters, üç düz, iki, üç, bir tersim, kenar ilmeğim. Tekrar arka kısımdan da aynı şekilde önüme ne geliyorsa örüyorum. Bu sırayı dört sırada tamamlamış olacağız inşallah. Hemen üç tane tersim, arkadan bir düzüm, üç tersim, bir düzüm, bir düzüm, üç tersim, bir düzüm, kenar ilmeği.
Aynı şekilde devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane tersim var. Üç tane düzüm. Bir, iki, üç. Bir tane tersim. Bir, iki, üç. Bir tane düzüm, tersim, üç tane düz, bir ters, üç düz, bir ters, üç düz, bir ters, artı kenar ilmeğim. Evet. Modelimiz artık ilk kısmı başladı çıkmaya. Son sıradayım. Bir düzüm, üç tersim. Önüme ne geliyorsa onu örüyorum artık. Kenar ilmeğim. Evet arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki tersim her zaman ters. Aradaki terslerimiz her zaman ters gidiyor. Daha sonra üç düzüm işliyorum. bir, iki, üç. üç düzüm ördükten sonra daha sonra bu ilk baştaki düz olan ilmeğimi diğerlerinin üstünden geçiriyorum, bırakıyorum. Tekrar bir tersim var. Yine aynı şekilde bir, iki, üç. üç tersimi ördüm. Düzümü ördüm pardon. İlk ilmeğimi üstünden geçiriyorum. Aynı şekilde bir tersimi ördüm. bir, iki, üç düzümü ördüm. Daha sonra gördüğünüz gibi buradaki ilk ilmeğimi ikisinin üstünden geçiriyorum. Aynı şekilde bir, iki, üç. Evet. bir tersimi de yaptım. üç düzümü ördüm. Hemen ilk ilmeğimi diğer ikisinden, düz olan üç ilmeğimin diğer ikisinden geçirdim. Daha sonra ters ilmeğim, kenar ilmeğim. Bu kadar. İlk bağlama böyle. Şöyle netleştireyim. Evet, daha net gözüktü şimdi. Arka kısımdayız.
Arka kısımda çoğaltma yapıyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Daha sonra önden ters olan arkadan düz olan ilmeğimi ördüm. Hemen iki ilmeğim, birini ters aldım. Daha sonra böyle baş aldım. Daha sonra yine bunu da ters aldım. üç ilmeğim tamamlandı. Tekrar önde ters olan arkada düz olan ilmeğim, tek ilmeğim. Tekrar aynı şekilde aldım. Başımı aldım. üç ilmek oldu. Aynı şekilde düzüm. Gördüğünüz gibi. Evet, devam edelim. Kenar ilmeğim. Tamam. İlmeklerimiz çoğalmış oldu. Kenar ilmeğimi aldım. Daha sonra ters ilmeğim. Bir onu aldım. Diğer ilmeklerimi aynı şekilde üç düz. Aynı şekilde bir ters, bir düz, bir ters, üç düz, bir ters, üç düz, bir ters, üç düzüm. Almış olduğum başımı da böyle aldım. Gördüğünüz gibi ters ilmeğim, kenar ilmeğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi küçük bir deliğimiz oluştu. Kenar ilmeğimi aldım. Aynı şekilde arkada bütün ilmeklerim ne geliyorsa onu örüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ön kısımdayız. Modelimizin arada giden bir tane haroşe sıramız var. Şimdi oradayız. Evet, kenar ilmeğimi aldım. Daha sonra ben bu kenardaki ilmeğimi ters olarak yine aynı şekilde aldım. Daha sonra diğer ilmeklerimi böyle alttan alıyorum ilmeğim, ipimi. Gördüğünüz gibi şişimin üstünden alaraktan bütün ilmeklerimi böyle alıyorum. Bu sıra böyle.
Evet. Bütün ilmeklerimi bu şekilde aldım. Kenar ilmeğimi düz aldım. Daha sonra yine aynı şekilde arka kısımda da aynı geliyorum. Bu haroşe sıramız. Evet. Gördüğünüz gibi modelimiz meydana yavaştan yarısı çıkmış oldu. Aynı şekilde yine dört sıra bu düzümüzü örüyoruz. Aynı sıra şekilde de bunu boğmamızı yapıyoruz. Daha sonra ipimizi çoğaltıp devam ediyoruz. Ben hemen burada da size göstereyim. Tersimi ördüm. Şimdi üç tane ilmeğim yine düzdü. Bir ilmeğim tersti. üç ilmeğim düz. Bir ilmeğim ters. Bir ilmeğim düz. Ters. Evet. bir, iki, üç oldu. <clears throat> Evet. bir, ikincisi, üçüncüsü. Evet. Bir ilmeğim ters. bir, iki, üç. Kenar ilmeği. Evet. Hemen arkadan da geleyim. Sizler daha net görürsünüz o zaman. Hem ben de örmüş olduğum yeleğimi size gösteririm buradan da. Yine aynı şekilde modelimiz devam ediyor. Çok basit. Umarım sizler de yapabilirsiniz. Evet. Bu şekilde dört sıra yaptıktan sonra yine aynı şekilde gördüğünüz gibi dört sıra yapıyoruz. Bir e, ipimizi eksiltip ikinci arkadan çoğaltıp yine ikinci sırada haroşemizi yapıp üçüncü sırada haroşemiz tam ön yüze düşüyor. Daha sonra da devam ediyor arkadaşlar böyle. Ben sizlere yapmış olduğum örgümü de göstereyim.
Biraz büyük ama gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Şu an kol kesimindeyim. Bu da kanalımda anlattığım, sizler oralardan bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi alt kısma e, cilve lastik koydum. Modele yakıştığını düşünüyorum. İpim de, ipimi de göstereyim yine de. Himalaya antipilik kullandım bu model için. Çok da güzel durdu. üç numara şişle yaptım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Küçük modelimiz de böyle. Sizler için bunu göstermek amaçlı yapmıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Buraya kadar geldiyseniz inşallah bir yorum veya beğeni yapmanızı beklerim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.